C G T N Türk Özel yayınından merhaba, ben İlkay Akkaya. Bugün gündemimizde ergenler var. Aslında son günlerde Deniz Akkaya'nın yaşadıklarıyla biraz konuşur hale geldik ama aslında bu konular yaşamımızın hep bir parçası oluyor ve bu süreci nasıl yönetmemiz gerekiyor? Bunu da uzmanlara sormamız ve onlardan yardım ve tavsiye almamız gerekiyor. Biz de istedik ki bu konunun üzerine gidelim. Önemli de bir konuğum var, klinik psikolog Neil Serem Yılmaz.
Hı.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, son günlerde birinin hayatında yaşananlar aslında gündeme geldi ve hepimiz tekrardan bir ergen ebeveyn ilişkisini tartışırken bulduk kendimizi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Aslında olay üzücüydü biraz, hem karakolluk e, olma süreci hem e, medyaya yansıma e, süreci.
Hı hı.
E, Aslında bunlar, e, bu yaşananlar biliyoruz ki her evin sorunu.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bizim gözlerimizi tekrar o alana çevirdi.
Hı hı.
Biz bu süreci nasıl yönetmeliyiz? Hem ebeveynler hem ergenler bu konuyu bir anda böyle tartışırken bulduk kendimizi.
Hı hı. Hı hı.
Ben de size sormak istiyorum. Nasıl başlamalı? Yani bu işe, bu ebeveyn ergen ilişkisi nasıl yönetilmeli?
Hı hı. Hı. E, isterseniz önce kısaca biraz ergenlikten e, bahsederek başlayalım.
Evet.
Yani ergenlik çok inişli çıkışı, çok duygusal dalgalanmaların olduğu, anne baba çocuk, daha doğrusu anne baba genç üçgeninde hani birçok zorluğunda olduğu bir dönem.
Hı hı.
Ee, gençler hani her şeyden bağımsız çok daha tahammülsüz olabiliyorlar. Hani öfkeli tavırları daha çok olabiliyor. Anne babalardan biraz bazen mesafelenmek, bazen de onlara karşı biraz sabırsız olabiliyorlar. Bu aslında çok da ergenliğin doğasına dair. Ama burada tabii ki bu doğada biz hani böyle şiddete dair, yıkıcılığa dair tepkiler normal koşullarda çok beklemiyoruz. Ee, bunlar geliyorsa, hani şiddet, yıkıcılık gibi tepkiler geliyorsa e, o zaman dönüp düşünmemiz gereken bir yerdeyiz demek ki.
Evet, aslında bu olay özelinde biraz baktığımızda da e, sanki böyle bir tartışmalar biraz aileler bu süreçleri yanlış yönetiyor'a getirdi bizi.
Hı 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 hı
E, aileler hata mı yapıyor ebeveyn ergen ilişkisinde?
hı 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 hı. Yani burada tabii biraz eskilere gidebiliriz.
Evet.
Ee, ergenlik aslında sadece o günün meselesi değil. Çünkü her ergen e, böyle temel e, prensiplerde benzer şeyler yapsalar da her biri farklı tepkiler veriyor.
Hı hı.
Her biri çok başka başka davranıyor. Burada da bir sürü şey işin içine giriyor. Hani e, biraz dediğim gibi eskilere gidersek hani yetiştirme tutumlarıyla da ilgili bir takım meseleler var. Şimdi bu devrin, yani bu neslin yetiştirdiği e, çocukları anne babalar E, çok daha katı disiplinden gelen, çok daha sert, çok daha söz hakkı olmayan, hani birazcık daha aslında çok tabi olan, hani geçmişte hani ergenlik bile çok bilinen bir kavram değildi.
Evet.
E, çok daha uyumlu, sakin olması beklenirdi.
Evet, ne dedik aslında bizim özellikle belki benim kuşağım bir öncesi kuşak, biz ailelerimiz gibi yapmayacağız.
Hı. Hı.
Annem gibi yapmayacağım, babam gibi yapmayacağım, değil mi?
Hı. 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 Hı.
Bu yeni kuşak biraz böyle çocuk yetiştirdi sanırım, değil mi?
Evet. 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 Evet, tam mesele orada başladı. Çünkü hani spektrumun bir ucundan bu sefer diğer uca çok fazla kayıldı. Tam da söylediğiniz gibi ya bana bunlar bunlar yapıldı ya da yapılmadı, ben böyle bir anne baba olmayacağım derken bu sefer e, aslında bir çocuğun, bir gencin e, çok ihtiyacı olan temel bir mesele atlanmaya başladı.
Hı hı.
Sınırlar ve kurallar. Aslında sınırlar, kurallar her ne kadar böyle kulağa ilk hani e, engelleyici ve rahatsız edici gelse de arabanın freni gibidir onlar. Yani kurallar ve sınırlar olmadığında aslında bazen hani işler rayından çıkabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla e, bu nesildeki anne babalar biraz hani çocuklar özgür olsun, işte yaratıcılıkları ketlenmesin, kendi kararını verebilsin, baskı altında hissetmesin derken e, bu sefer ipin ucu kaçmaya başladı. Bu sefer hani birazcık daha arkadaşça olan, hani çok e, ne bileyim annesel, babasal bir hani e, ağırlığa mesafeli, daha böyle arkadaşça olan tutumlar geldiğinde
Ergenler bu süreci istismar etti diyenler de oldu. Böyle yorumlar da var. Siz de katılır mısınız?
bu çok iddialı olur istismar.
Hı hı.
Yani e, çocuklar, gençler genelde aldıklarını verir. Yani tabii ki biz onlara hani biraz e, sınırlarda esnek davranırsak onlar da bu esnekliği zorlar. Çocuklukta sınırlar bazen olmuyor. Ve o zaman da çok göze batmıyor. Çünkü bir çocuğun maksimum yapacağı ne? Çok abur cubur yemek, ödev yapmamak, işte çok belki ekrana bakmak. Dolayısıyla bunlar anne babalar için daha tahammül edilebilir oluyor. Ya da ha, çocuk çocuk olduğu için büyüyünce toparlayacak. Ama aslında bunlar sadece çocuklukla alakalı değil.
Hı hı.
E, bakıyorlar ki ergenliğe geldikçe, ergenliğin zaten işte şiddeti, ergenliğin fırtınalarıyla iş rayından çıkıyor. O zaman da anne babalar ne oldu deyip anlam veremiyorlar duruma. Aslında ergenlik bir fatura kesim dönemi gibi. Yani aslında birçok şeyin birikimi ergenlikte geliyor. Ama anne baba bazen hazırlıksız yakalanıyor. Çünkü yani çocuktur işte hani birazcık herhalde büyüyünce geçecek diye bekler, her şey daha sertleşiyor.
E, bu süreçte böyle aileler e, bir, yani özellikle teknoloji, telefonlar e, daha e, farklı bir yaşama büründü çocukların hayatı.
Hı hı hı. Hı
Dolayısıyla sürekli ev içerisinde böyle bir teknolojiyle ilgili bir kavga dövüş var.
hı hı hı
Fazla ekrana baktın, dersini çalışmadın vesaire.
hı
Bunları yönetirken bazen şeyle karşılaşıyoruz. Yani bu tartışmaları biliyorum. Çok çocukça davrananlar ya da olduğundan fazla büyük çocuğa yaş muamelesi yapılması.
hı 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 hı.
Özellikle bu ergenlik çağındaki çocuğa nasıl yaklaşmak lazım? Yani büyük Bir biriyle konuşuyor gibi mi konuşmak lazım? Yoksa bir çocukla konuşuyor gibi mi konuşmak lazım?
Hı hı. Hı hı.
Nasıl yapmak lazım?
İşte zorluk galiba oradan geliyor. Çünkü ne çocuk ne yetişkin.
Hı hı. Değil, evet.
Karşımızda bir genç var. Aslında daha genç gibi. Yani tabii ki hala işte e, bir genç, yani bir yetişkin değil. Hani belli sınırlar, kurallar da hani korumak gerekiyor ama bir yanıyla da artık çocuk değil.
Hı hı. Hı hı.
Yani onun aslında bazı kararlarına, seçimlerine birazcık alan açmak, biraz mahremiyet alanı açmak. Artık hani bir çocuğun birçok şeyine müdahale ederiz. Tam da dediğin gibi hadi ödevini yap bakalım, yaptın mı?
Hı hı.
Ama bir gence birazcık daha artık geride dururuz. Hani sorumluluklarını sahiplenmesine alan açarız. Artık hani ne bileyim duygularına, hissettiklerine, odasına bile hani bir kapıyı tıklayarak gireriz.
Evet.
Dolayısıyla burada zorluk buradan doğuyor. Yani karşımızda ne çocuk var, ne yetişkin var.
Nasıl davranacağımızı bilmiyoruz o yüzden.
Evet, yani anne babalar için de yeni bir durum. Çok yakın bir zamana kadar böyle her şeyini ne bileyim kontrol ettiği, her şeyinden haberdar olduğu bir çocuk artık diyor ki bana karışma.
Hı hı.
İşte benim odama izinsiz girme. İşte sana anlatmayacağım demeye başladığında anne baba şaşkına dönüyor tabii ki. Teknolojiye gelirsek hani teknoloji <clears throat> hep bizim zorlandığımızda birçok şeyin teknolojiden dediğimiz evet bir şey dönüştü ama tabii teknolojinin çok da zenginlikleri var ama dolayısıyla çok temel bir farklılık yaratıyor daha önceki nesillerden.
Sebebi gibi gördüğümüz.
Şimdi artık gençler çok daha fazla şeyden haberdar, dünya hakkında çok fikirleri var. Daha önceden hani bir şey gelip anne babaya soruyorlardı. Onların verdiği kadarını alıyorlardı. Artık herkes gidiyor bir arama motoruna istediğini yazıyor ve her şeyden haberdar oluyor. Dolayısıyla bu bir yanıyla hani e, kontrol edilmesi zor bir akış da sağlıyor. E bunun çok zenginlikleri de var. İşte yaratıcılık, üretkenlik, merak, hayat hakkında fikir sahibi olmak ama bir yanıyla da tabii artık gençler daha bir dünyalarına çekiliyorlar.
Hı hı.
İşte ne bileyim online ortamlarda arkadaşlarıyla konuşuyorlar, oyunlar oynuyorlar. Dolayısıyla bunun hayatımıza getirdiği bir yenilik var.
Peki bu zorlanan aileler ne yapacak? Nasıl çıkacaklar bu işin içinden?
Hı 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 hı
Yani siz de söylediniz, ne çocuk ne e, büyümüş bir insan e, arasında bir şey ve onun e, sınırlarını belirlemek de zorlaşıyor.
hı
Daha somut konuşacaksak çocuk bir yerlere gitmek istiyor.
hı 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 hı
Aile nasıl yaklaşmalı mesela buna?
hı hı
Yani e, bu süreci aile nasıl yönetmeli? Anne baba beraber neleri paylaşmaları, nasıl yoğurmalı bu süreci?
hı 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 hı. Hı. Yani e, az önce de söylediğim gibi burada tabii biraz geçmişin etkileri var.
Hı hı.
E, nasıl bir ergenlik geçeceği, işte çocukluk, aile yapısı, geçmişteki anne baba çocuk ilişkileri ne çok bağlı. Eğer hani önceden gelen, yani bunda iki hani temel kategori var işleri zorlaştıran. Ya az önce anlattığım gibi daha sınırların, işte disiplin yöntemlerinin iyi organize olamadığı, işte çok daha sınır konmamış evler ya da bazen çok daha katı, çok işte söz hakkı vermeyen, çok müdahaleci, işte sert cezalar verebilen, bazen işte E, istemediği bir şey olduğunda ya da istediği bir şey olmadığında e, daha cezalandırıcı bir e, şeyle karşılaştıysa çocukken, şimdiki genç, o zaman o da aynı dili kullanmaya başlıyor.
Hı hı.
İşte ne bileyim bazen tehdit ederiz. Böyle yaparsan şu yok.
Evet.
İşte bunu yapacak, ödevini mi yapmadın? Televizyon izlemeyeceksin. Ya da işte bugün arkadaşına mı şöyle yaptın?
Hı hı.
Bu bu böyle gibi daha ya da böyle birazcık teşvik etmek amaçlı bak bunu yaparsan sana şunu veririm. Şunu yaparsan aslında biraz rüşvet. Bunları yaptıysak da bu dil işte ergenlikte tam da karşımıza çıkıyor.
Evet.
Yani bizim aslında çocuğa yapma dediğimiz ya da gence şeyleri bakıyoruz ki geçmişte dönüp e biz biraz bunun tohumunu ekmişiz.
Hı.
Dolayısıyla birazcık ergenlikte eğer işler kontrolden çıktıysa dönüp buralara bakmak lazım. Ve hani e, işte ne bileyim böyle kontrol edilemeyen öfke atakları, işte ne bileyim tehlikeli alışkanlıklar varsa buralarda zaten bir destek almak gerekiyor.
Hı hı.
Ama zaten buralarda çok uçlara gitmeyen ortalama bir e, anne baba çocuk ilişkisi varsa genelde işte ne bileyim bazen sesler yükseliyor, itirazlar oluyor, inatlaşma zaten kaçınılmaz bir şekilde bekliyoruz. Bunlar oluyorsa birazcık daha aile dinamiğinde çözülüyor. Burada tabii şey önemli, yani anne babanın rollerinin de biraz ergenlikte güncellenmesi gerekiyor.
Hı.
Yani e, çok yakın bir zamana kadar şey çok popülerdi, işte çocuklarınıza arkadaş gibi olun, işte her şeyden haberdar olun.
Evet.
Bu bizim çok istediğimiz bir şey değil.
Hı.
Çünkü çocuğun zaten dışarıda birçok arkadaşı var. Yani arkadaş çok, bir sürü.
Evet.
Ama bir tane anne babası var. Ve çocuk her ne kadar onlarla işte kavga da etse, sözlerini de dinlemese ya da öyle görünse de bir anne baba çiftine çok ihtiyacı var.
Hı hı.
Dolayısıyla anne babalık rolünü korumak. Yani tabii ki çok daha esnek, hani çok daha az önce de söylediğim gibi yani işte atıyorum artık bazı şeyleri ona sormak lazım. Odasındaki kirliyi bile, hani çünkü bazen gençler gider ısrarla aynı tişörtü giyer. Kirli olduğunu bile bile ve aldığınızda çok öfke duyar. Yani o, onun alanına, onun sınırlarına biraz izin verip çok içeri girmemek. Yani işte çocukken sorarız ya, günün nasıl geçti, ne yaptın?
Kapıyı vurmak belki, değil mi?
Kapıyı tabii ki zaten <laughs> kapıyı vurmak, hani okey misin, bir konuşalım ister misin?
<laughs>
Emrivaki dilden uzak durmak ve anlattığı kadarını dinlemek. Daha fazlasını değil. Bazen anne babalar şeyden endişeleniyor. İlgisiz görüneceğim, çocuğu ilgisiz bırakacağım.
Hı.
Ama hani bu böyle demek değil. Bir sorup nasılsın, işler nasıl gidiyor, keyifler yerinde mi, ne var ne yok hani deyip zaten işler iyiyse, yani aradaki iletişim iyiyse anlatmak istediğini anlatır.
Aslında bu sorunlar biraz da şu, şu şundan da kaynaklanıyor olabilir mi? Yani daha böyle siz de söylediğiniz kapalı, e, gelişmemiş toplumlarda, yani biz sanki onun arasındayız şu an.
Hı hı. Hı hı.
E, özellikle bizim yaş grubundaki e, kişiler eğer çocuk sahibi olduysa dönüp bir geçmişe bakıyorlar. Annem babam benimle hiç konuşmadı, sohbet etmedi, evde yaşam zordu, belki şiddet vardı.
Hı hı hı. Hı
E, ben bunları yapmayacağım diyerek bir kere yola çıktı.
hı hı.
Ama şu an biraz e, sanırım değil mi?
Hı.
İpler kaçtı.
Evet.
E, bu kişiler e, açısından yani bu süreci nasıl yönetmeliler?
Hı hı.
E, bana yapılan hiçbir şeyi ona yapmayacağım e, gibi bir yaklaşım var aslında.
Yani evet, bu sefer de bu diğer uca geçmek var. Yani şey gibiydi, geçmişte bizim karnımız çok açtı. Şimdi çocuklar aç kalmasın. Bu sefer de hani artık e, nasıl anlatayım, tıka basa doymaya başladılar.
Hı hı. Bu gelişmiş, gelişmekte olan ülkelerin problemi denebilir mi? Böyle bir genelleme yapmak mümkün mü?
Yok, böyle bir genelleme çok hani e, fazla bir genelleme olur ama şunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani biz herhangi bir şeyden yoksun hissediyorsak, herhangi bir şeyle ilgili eksiklik hissediyorsak bunu telafi etmek istercesine bazen ihtiyaç olandan fazlasını verebiliyoruz.
Hı hı.
Yani hiç eksik kalmasın derken hiç boşluk kalmıyor. O yüzden hani burada sıkıntı oluyor. Yani burada bizim hani yapmamız gereken karşıdakinin ihtiyacı ne?
Peki bu ödül ceza meselesi de hep konuşulur. Genelde de karne dönemlerinde çok konuşulur. Ee, yani günlük hayatında da özellikle ergenlik yaşındaki bir kişiye e, nasıl yaklaşmalı bu ödül ceza meselesinde?
Hı hı. Hı hı. Yani biz aslında hayatın hiçbir döneminde ödül ve cezayı <laughs> desteklemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Teşvik diyebiliriz. Tabii ki bir çocuk iyi bir şey yaptığında onu hani ödüllendirmek, teşvik etmek tabii ki ama bu birazcık daha şeye dönüşmemeli. Şunu yaparsan şunu alırsın. O zaman çocuk bir süre sonra ticarete başlıyor. Bunu yaparsam ne alırım? Aslında sorumluluklarını da sanki hani böyle ekstra yapması gereken şeyler gibi algılayabiliyor. Oysa bizim istediğimiz şey sorumluluklarını alması, yüklenmesi, bunları içselleştirmesi ve bu tabii ki teşvik, iyi bir şey yaptığında bir aferin, harikasın denir ama bunu yaparsan şunu alırım.
Hı hı.
Ya da bazen caydırmak için e, işte eğer şunu yaparsan sana şunu vermem dediğinizde bu çocukta bir neden sonuç bağından çok bir öfke uyandırır. Ha, o zaman o da bize der ki öyle mi? O da e, bizden bir şey istediğinde ve biz yapmadığımız o da bizim gidip en kızdığımız şeyi yapar. Yani dolayısıyla bu bizim biraz uzak durmamız gereken bir dil.
Hı hı.
Tabii ki e, yanlış bir şey yaptığında ya da yapmaması gereken bir şey yaptığında bir yaptırım olacak. Ve çocuk bunun da varlığını bilecek. Ama bu ceza değil.
Evet. Peki bu ergenlik e, yaşı nereler? Yani hani bildiğimiz rakamlar söylenir ama böyle bir farklılaşabiliyor mu?
Hı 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 hı. Tabii yani bazen işte bizim hatta erken ergenlik dediğimiz bir şey de var. Yani ortalama tabii on dörtlerden itibaren hani bahsetmek mümkün.
Hı hı.
Ama e, hani bedensel olarak da ortalama bir hem, hem kız hem erkek için bir başlama ipuçları var.
Hı hı.
Ama bu çok ruhsal bir süreç ve herkes için daha başka bir yaşta başlıyor diyebiliriz.
Hı hı.
Ama ortalama on dörtlerden itibaren on beşler bizim artık ergenliğin gözle görülür hale geldiği yerler diyebiliriz.
Evet, peki son olarak siz e, bugün bir e, gençle konuşuyor olsanız ona nasıl bir tavsiye verirdiniz? Yani bugünkü konuştuğumuz çerçevede.
Hı. Tavsiye vermezdim.
Oh.
<laughs> Çünkü gençlerin en hoşlanmadıkları şey tavsiye.
<laughs> Hı hı. Ailelere de diyecektim aslında. Sadece gençler için değil.
Daha çok dinlerdim.
<laughs>
Yani gençlerin biraz ihtiyacı olan şey dinlenmek, anlaşılmak, duyulmak.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla e, onlar zaten bir şey merak ettiklerinde soruyorlar. O zaman tabii ki cevaplarız ama gençlere belki yapacağımız en iyi şey tavsiye vermemek.
Hı hı.
Çünkü onlar zaten onların
Bizim zamanımızda böyleydi diye başlayan cümleler kurmamak mı?
evet, hiç hiç duymuyor, evet evet deyip devam ediyorlar.
<laughs>
Hiç duymuyorlar. Dolayısıyla e, tavsiyeden çok ne olup bittiğini anlamak, konuşmak, onları biraz duymak, onların talep ettikleri konuda cevaplar vermek bence onlara yardımcı olacaktır.
Hı hı. Ailelere ne dersiniz?
E, ailelere söyle, yani bu çok geniş bir soru oldu ama genel olarak şunu söyleyebilirim.
Evet, evet.
Yani burada e, durup bir anlamak lazım. Eğer işler çok rayından çıktıysa, hani baktık herhangi bir anlamda, e, o zaman hani üstüne gidip bastırmak, yani bir şey yokmuş gibi yapmak yerine ya da daha sert çözümler bulmak, işte cezalar vermek, yaptırımlar uygulamak, kısıtlamak ya da bazen sertleşen işte fiziksel cezalar vermek işleri hiçbir zaman düzeltmez.
Hı hı. Hı hı.
Yani ergenlerle yol almanın tek yolu işbirliği yapmak. Çünkü e, ergenin elinde büyük silahlar var. Yani biz en fazla ne yapabiliriz onlara? Onlar için bir şey, gözleri çok kara, yakıp yıkmak çok kolay.
Evet.
Dolayısıyla sert bir dil yardımcı olmaz. Yani böyle zorlayan, üste çıkmaya çalışan, hani böyle e, nasıl söyleyeyim, hani bir şekilde şeklin bir şekilde çok uyum sağlamalarını bekleyen bir şey çok işe yaramaz.
Hı hı.
Daha çok işbirliğiyle. Hani tabii ki bu şu demek değil, ne isterse yapın, hani her dediğine okey olun değil. Tabii ki de bizim belli bir sınırlarımız var.
Hı hı.
Ama bunun yanında işbirliği yapmak ve dinlemek. Ve bu noktada ergenlikte eğer hani işler çok yolundan çıktıysa hani bir, bir başkasının varlığını, bir terapistin, hani bir uzmanın eşliğinde çözmek her zaman daha iyi bir yol olabilir.
Hı. Olabilir. Evet. Teşekkür ediyorum Neil Hanım.
Rica ederim.
Gerçekten e, önemli bir konu. E, çünkü herhalde bütün hayatı şekillendiren bir dönem değil mi bu ergenlik dönemi?
Hı.
Aileler için de öyle. E, o açıdan doğru yönetebilmek kendi adımıza e, herhalde bizim de hayatımızı rayına sokacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Rica ederim. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, C G T N Türk özel yayında ergen ebeveyn ilişkisini ele aldık. Klinik psikolog Neil Serem Yılmaz konuğumuzdu. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.